Değerli seyircilerim, görmüş olduğunuz plastik bir şişe ve bir su şişesi. Plastik. Şimdi bu plastik su şişesiyle ilgili bilim insanlarının çok önemli bir çalışması var. Çok zararlı diyorlar. Çok çok. Peki nedenmiş bir bakalım. Plastik su şişesi deyip geçmeyin sakın. Şimdi Barcelona Küresel Sağlık Enstitüsü tarafından yapılan yeni bir araştırmada plastik şişedeki suyun çevre için musluktan akan suya kıyasla üç bin beş yüz kat daha zarar veriyormuş. Daha zararlı. üç bin beş yüz kat. yetmiş milyon avrodan fazlaya mal olacağı belirtiliyor. Şu plastik şişeden cam şişeye geçmek. Barcelona'da, sadece Barcelona'da maliyet yetmiş milyon euro ama bu dönüşüm gerçekleşirken de bir virgül kırk üç hayvan türünün de yok olmasına neden olacak. Kaybolmasına neden olacak bu dönüşüm diyor. Ve aynı zamanda ekosistemde de bin dört yüz kat zararı varmış söz konusu şu plastik şişelerin. Evet, zararlı. Şimdi bilim insanları böyle söylüyor. Bu plastik şişelerin dönüşümü çok zor malumunuz. Çevrede fena halde bir çöp yığınına dönüşüyor. Biz insanlar zaten fevkalade bencil, fütursuz, görgüsüz olduğumuz için şu kocaman plastik şişeyi denize atanlarımız var. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok yerinde. Bazı bölgelerde deniz çöplüğe dönmüş durumda ve plastik atıklar var. Bu plastik atıklar doğada dönüşmüyor. Bilim insanları bu konuda vurgu yaptılar zaten. Bundan kurtulmak istiyor dünya, Avrupa özellikle. Bu konuda çok ciddi çalışmalar var ama beri taraftan da bakınız verdiği zarardan söz ediliyor. bir virgül kırk üç hayvan türünün yok olması ve üç bin beş yüz kat diyor daha zararlı söz konusu musluktan akan suyla mukayese edildiğinde. Evet, şu plastik şişelerden e, dünyanın e, sağlığı açısından ve bizim de sağlığımız açısından tabii ki kurtulmak önemli.